Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah Teala burada koymuş, şu yavrumuzun koymuş olduğu ismini hayırlı ve mübarek eylesin. Yapmış olduğumuz duaları Allah kabul eylesin inşallah. Şimdi dikkat ederseniz bir ezan okundu, bir de bir kamet getirildi. Yani kamet, ezan, ezanı biliyorsunuz da kamet de namazdan önce, nasıl diyeyim yani ezanın sözleriyle ama ilave var. Kad kametis salah. Yani namaz başladı. Bir de ezanda ve kamette de hep Allahu Ekber, onun dışında şehadet kelimeleri de var. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah. Bir de hayya alel selah, haydi namaza, hayya alel felah, haydi felaha. Felah kurtuluş demek. Cehennem ateşinden kurtuluş anlamında. Bir de kamette kad kameti salah, salah namazdır. Haydi namaz başladı demektir diye denildi ezanda ve kamette. Aslında yanlış. Bir ezanla bir namaz arasında ömür geçer. Bakın çok önemli bir ifade. İnsan dünyaya ezanla gelir. Yani dünyada ilk önce ezanı duyar, kulağını okunduğu zaman. Bunu dedeler, babalar yapması lazım. Ama bilmedikleri için artık bilenleri çağırıyorlar. O yüzden biz de geliyoruz. Hem aynı zamanda bizim için de güzel bir fırsat. Size güzel sohbetler verelim. Bir şeyler öğrenelim dinimizden. İmanımızı güçleştirelim. Tekrar İslam'a, Allah'a, Peygamber'e, Kur'an'a dönelim. Ve İnsan dünyaya geliyor ezanla. Dünyadan da giderken Namazla gider.
Ezanla gider. Namazla ezan.
Ama şimdi burada bir namazsız ezan okundu. Orada ise ezansız bir namaz. İnsan cenazede, cenaze namazında ezan yok, kamet yok. Niyet ettim Allah rızası için.
Doğru.
Hatun kişine veyahut er kişinin niyetine, değil mi, cenaze namazına. Orada ezan okunmuyor. Kamet okunmuyor. İnsanın ömrü bir ezanla bir namaz arasındadır. Dünyaya ezanla gelir, namazla gider. Demek ki ezan da bizim hayatımızda önemli, namaz da bizim hayatımızda önemli. Allah Teala bizi Müslüman kılmış. Anadan babadan Müslüman doğduk. Analarımız, babalarımız, dedelerimiz, ecdadımız elhamdülillah Müslümandı.
Tabii.
Biz de elhamdülillah Müslümanız. Bizim çocuklarımız da elhamdülillah Müslüman.
İnşallah Allah Teala bizim zürriyetlerimizi, gelecek nesilleri de muhafaza etsin, Müslüman olarak kılsın. Çünkü Bulgaristan'da köylerde yaşıyoruz. Asırlarca Müslüman olarak gelip bugüne kadar geldik. Ama bu Londra bizim köy gibi değil. Burada bizim yani iki tarafımızda, dört tarafımızda komşularımız hiçbirisi Müslüman değil. Hiçbirisi Müslüman değil. Demek ki bizim çocuklarımız okuduğu okullarda her bir çocuk Müslüman değil. Onların arkadaşları aralarında belki bir tane Müslüman var sadece. Kalan Müslüman değil. Demek ki kendilerimizi nasıl korumuşsak evlatlarımızı da Müslüman olarak muhafaza etmeliyiz. Bunu nasıl yapacağız? Çocuklarımıza İslam'ı aktararak. Biz öğreneceğiz, öğrenmemişsek çocuklarımıza öğrettireceğiz. Veyahut da çocuklarımızı hocaya göndereceğiz, camilere göndereceksin. Cumartesi, pazar çocuklar evde. Yazın Bulgaristan'da ne yaparlar? Kur'an kursu yaparlar. Burada da yazın hadi tatile gidiyorsun. Bütün sene boyunca 10 ay çocuklar tatilde, 11 ay okulda 11 ay bütün sene. Cumartesi, pazar 52 haftanın 40 haftasından gitse, ikişer gün gitse 80 gün, 80 gün yani yaklaşık 3 ay boyunca bir Kur'an kursuna, camiye gitmiş olacak. Çocuk orada namazı öğrenecek, abdesti öğrenecek, Kur'an'ı öğrenecek, İslam'ın şartlarını, haramlarını, helallerini öğrenecek. Allah en azından duyacak. Yani biz de öldükten sonra bize de en azından bir annem babam Müslümandı, ben onlara cuma gecesi bir Fatiha okuyayım. Yasin belki öğrenemezse de hiç olmazsa bir Fatiha ellerini kaldırır, Elhamdülillah Rabbil Alemin deyip bir Fatiha gönderir inşallah. Ama bunları yapmazsak biliniz ki yani bir gün Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Ben zaten bunları artık görmeye başladım. O yüzden bu tür meseleleri açıyorum. Adam kendine Polonyalı kadın almış. Bu Polonyalı kadın çocuğunu Müslüman olarak mı yetiştirir?
Hristiyan olarak.
Hristiyan olarak mı yetiştirir? Senin çocukların. Polonyalı anne alıyorsun, İngiliz anne alıyorsun. İnternette birisi ağlaşıyordu. Ya benim eşim işte İngiliz, çok sevdik birbirimizi. Şimdi çocuklarımı camiye gönderme müsaade vermiyor. Vermeyecek. Kendi memleketinde. Sen yabancısın burada. O çocuklar İngiltere'de büyüyor. Bulgaristan'da Bulgar hanımları alan Müslüman erkekler çocukları bu Türk ismini bile koyamıyorlar. Ya sen istiyorsun camiye gönderesin. Yani Sözlerimi daha iyi anlamanız için size zamanında Vefa Hazretleri, İstanbul Kadısı Vefa Hazretleri vardı. Daha iyi anlamanız için onun hikayesini anlatmak istiyorum. İstanbul Kadısı Vefa Hazretleri'nin yanına bir gün sucular geliyor. Sucu zaman, şimdi şerbetçiler var İstanbul'da. Ne yapar şerbetçiler? Böyle şerbet dağıtırlar para karşılığı. Ama zamanında sucular vardı Osmanlı zamanında. Bunlar bazen para için satıyordu. Bazıları dervişler de vardı sucu. Onlar bedava Allah rızası için sadaka olarak dağıtıyorlar. Ama bu sucular para karşılığı. Yani başka bir iş yapmıyor. Bunu yapıyor. Tulum böyle deriden tulum şeylerinde sırtında taşıyıp su satıyor. Geliyorlar sucular kadının yanına. Selamun aleyküm kadı efendi hazretleri. Aleyküm selam. Buyurunuz efendiler. Hayrola, ne oldu? Bizim yani utanıyoruz. Size bir zamandan beri gelmedik. Bir şikayetimiz var diyorlar. Nedir şikayetiniz? Sizin oğlandan diyor sucular. Hayrola. Benim oğlan da ne yapmış diyor. Koskoca kadı. İstanbul'un kadısı. İşte biz biliyorsunuz su satıyoruz, su dağıtıyoruz. O da oğlan da sizin oğlan da böyle bir şişle bizim arkamızdan tulumları deliyor. Sularımız mahvoluyor. Satamıyoruz, evimize nafaka götüremiyoruz. Şikayetimiz bu. Tamam, anlaşıldı diyor Kadı Hazretleri. Alıyor bir kese altın. Alın şu parayı diyor. Bu sizin yani tazminatınız. Sizin tulumlarınızı, sularınız mahvolan tulumların karşılığı olsun diyor. Hakkınızı helal edin, ben bunu halledeceğim diyor. Helal olsun diyorlar, Allah razı olsun diyorlar. Sucular gidiyor. Kadı Efendi hemen evine gidiyor. Hemen. Hanım, kapıdan hanımı çağırıyor. Sen bana de bakayım, bir günahın var mı? Şöyle şöyle bir şey yaptın mı? Haram lokma yedirdin mi evladımıza? Hayır efendi, rızkı yani sen, çalışan sensin. Dükkandan parayla satın alıp getiren, eve getiren sensin. Ben bir şey senin getirdiğini hazırlıyorum, yapıyorum. Yani haram lokma girmedi. Ben bir şey vermedim, yapmadım, etmedim. Peki diyor, ben de bir haram lokma eve getirmedim. Haram para kazanmadım. Peki diyor, bu mesele başka, daha derin bir mesele. Kadıncağız otur düşün diyor kadına. Kadıncağız düşünüyor, kadı düşünüyor. Kadıncağız diyor ki ben hamileyken bizim oğlanla komşunun evinde portakallar gördüm.
Canım çekti, imrendim. Ne derler yaşlı kadınlar? Gebe hanım, kadın imrendiği zaman onu tatması lazım. Tatmazsa çocuk eksiklik olurmuş.
Eksiklik olurmuş.
Ne kadar doğru biz bilemeyiz.
Ha şöyle. Öyle.
Bunu daha yaşlılar, tecrübe sahipleri bile bilir.
Öyle işitiriz. Ha şöyle işitiriz.
Ama biz bilmiyoruz böyle bir şey. Yani kesin böyle bir şey olur mu olmaz mı bilemeyiz. Neyse, bu da ev hanımını su rica etmiş. O da gitmiş mutfaktan bir bardak su getirsin diye. O anda ben de saçımdaki şişle portakalı deldim. Suyundan böyle çektim, yaladım.
Can çekmiş. Can çekmiş.
Şimdi Kadı Efendi de dedi, demiş hanımına, sen o hanımın yanına gideceksin, helallik dileyeceksin. O birkaç tane portakal suyun damlasının, o sana helal edecek hakkını. Ondan sonra inşallah bu iş biter. Yani bizim oğlan da suçların tulumlarını delmez. Aman ben şimdi 2-3 tane damlalık portakalın suyunun için mi yani helallik mi arayayım diyor kadıncağız. Evet diyor, gideceksin, arayacaksın. Çünkü o senin o şey yani iğnen, saçındaki iğnen, broşüründeki iğnen bugün oğlanın elinde koskoca şiş olmuş. Yani küçük günah deyip de demeyin, geçmeyin. O bir gün büyür. O küçük günah yapa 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 ondan sonra büyüyor. Nasıl? Ha, bir bardak rakıyla yani şarapla bir şey olmaz. Bir sigarayla bir şey olmaz. Bir lokmayla bir şey olmaz. Bir kumar oynamakla bir şey olmaz. Ama bakmışsın adam ondan sonra kumarbazın şey oluyor, alkoholik oluyor, evini dağıtıyor, her şey mahvoluyor.
Alışkanlık oluyor bir tane. Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsi oluyor.
Her şey mahvoluyor.
O zaten ağızla bulaşlanıyor.
Azla başlanıyor.
Hepsi, hepsini.
Yani küçük günah diye şey etmeyin, geçmeyin. Yapmayacağız. Yapmayacağız. Bu kadar. Yapmış olsan da hemen tövbe et, pişmanlık duy, vazgeç. O işe ikinci kez bulaşma. Çünkü o çocuğun elinde, annenin elindeki iğne çocuğun elinde şiş oluyor. Annenin elindeki portakal çocuğun elindeki su tulumu oluyor. Yani bu çok önemli bir şey. Bir şey daha anlatırsam belki faydası olur inşallah. Bir dul kadıncağız. Yani hep bu konularla ilgili bir oğlanı varmış. Kocası vefat etmiş. Oğlan da yani fakirlikten, yani aç yatmasınlar diye birkaç gündür, birkaç haftadan beri hep aç yatıyorlar. Oğlan biraz büyümüş böyle, konu komşunun kümeslerinden yumurta çalmaya başlamış. Anne yumurtaları kırar, pişirir, oğlanı doyurur. Ama sormuyor, oğlum bu yumurtalar nereden? Bak.
Ertesi birkaç zaman sonra böyle bu her gün. Haftalar geçiyor, aylar geçiyor. Oğlan yumurta yerine tavuk çalmaya başlamış. Tavuk getirmeye başlamış.
Küçükten büyüğe başlıyorsun.
Anne yine sormuyor. Oğlum bu tavuklar nereden?
Nereden?
Oğlan büyüdü.
Nereden tavuk?
Genç adam oldu. Koyun keçi getirmeye başladı. Anne yine oğlum bu nereden diye sormuyor. Bir gün artık koskoca adam oluyor. İnek çalıyor, davar çalıyor, atlar çalıyor. Para, onları satıp para getiriyor. Annesi doğuca fakir gariban anne hiç sormuyor oğlana bunlar nereden. Ondan sonra oğlan yakalanıyor. Mahkemesi görülüyor. Herkes ondan şikayetçi. Herkes. Hiç yani bir kimse onun için hayır dua etmiyor. Herkes şikayetçi. Kadın mahkemede idam cezası veriyor.
İyi tamam.
Çünkü bir yumurtadan başlıyor, ata kadar varıyor bu mesele.
Bir tavuk için. O beygire danayı vardı değil mi?
Ondan
Doğru. Yükseliyor.
sonra böyle idam sehpasına koyuyorlar. İpi geçiriyorlar boğazına. Oğlum diyor kadı, bir son isteğin var mı? Var diyor. Annemi istiyorum. Annemi getirin. Anne bu boynu bükük geliyor oğlanın karşısına. Anne aç ağzını ver dilini diyor. Dilini öpmek istiyorum diyor. Anne şaşırıyor yani ne olur yani. İnsanın eli öpülür, alnı öpülür, ayağı öpülür, eteği öpülür. Ama dil neyse uzatıyor dilini. Oğlan bir ısırıyor annesinin dilini koparıyor. İnsanlar gayalana geliyor. Diyorlar ne oluyor ya? Bunu da mı yapacaktın annene?
Niye söylemedin şimdi? Oğlanı?
Bunu da mı yapacaktın annene?
Niye uyarmadın onu?
Bakın. Oğlan, anne bir tarafta yaralı. Oğlan gözyaşlarıyla diyor ki bu ceza burada annem olması gerekiyordu. Çünkü ben yumurta çaldım, annem bana oğlum haramdır demedi.
Uyarmadın.
Bunu çaldım, şunu çaldım, bugüne kadar hep hırsızlıkla geçindim, paralar haram lokma getirdim eve, annem bana demedi. Oğlum bu haramdır etme, neredendir demedi. İşte bu sebepten dolayı burada siz beni cezalandırıyorsunuz ama gerçekten o ceza görmesi lazımdı. Böylelikle benim rahmetli anneciğim bir sözü var. Yani onların yaşlarından bir daha çok küçüktüm. Bir sözü var. Aklımda onu nasıl diyeyim böyle taş üzerine yazılı gibi aklımda yazılıdır. Bir haram bin helali sürükler.
Bir haram bin helali sürükler. Annemin sözü. Yani bir yerden küçük bir haram gelirse sen bin helali kaybedersin. Bin helali kaybedersin. Elhamdülillah bugünümüze kadar yani sakınmışızdır. Elimizi de, dilimizi de, kulağımızı da, gözümüzü de korumaya çalışmışız. Bilmeyerek belki bir şeyler yapmışız. Allah Teala inşallah affeder. Biz de elbette biz masum değiliz. Peygamberler ancak masum. Biz de toplanmışken biz tövbe edelim diyor. Buyurun. Allah Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de birçok yerlerde tövbe edenleri övmüştür. Onları müminlere de, insanlara da, hep Müslümanlara da buyurmuştur ki samimi bir şekilde tövbe etmelerini. Yani tövbeten nasuha de geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Bunu tek başına da yapmamız lazım. Biraz önce de zaten söyledim, insan yatmadan önce bir günah gündüzü günah işlemişse gece uyumadan önce tövbe estağfurullah derse sol tarafındaki kiramen katibin melek onun günahını yazmaz. Ama tövbesiz uyuyorsa ancak o zaman o günahı yazar. Biz de fırsat bulmuşken hem böyle cemaat şeklinde bir kısa bir tövbe edelim. Ama tövbe hani bizim böyle mevlütlerin başında hocalar hep adet yerine gelsin diye tiyatro yapmayarak, yani şunu düşünelim. Yani hepimizin birçok günahları var. Bilerek, bilmeyerek, büyük küçük. Ama bir tanesi böyle bir hani ondan kurtulmak istiyorsun, ondan kurtulamıyorsun. Seni cehenneme sürüklüyor, ateşe sürüklüyor, Allah'tan uzaklaştırıyor. Tövbe ne demek? Allah'a dönmektir. İşte şimdi bu düşünceyle, bu inançla, bu temiz kalple bir günahımızı geçirelim aklımızdan ve inşallah o tövbe pişmanlık duyup, yani tövbe pişmanlıktır. Ondan sonra da artık ona iyice uzaklaşıp o tövbeden, yani o günahtan vazgeçelim. Bu her şey olabilir. İçki olabilir, ne bileyim kumar olabilir, yalan olabilir, yalan söyleme, iftira atmak gibi, bunlar büyük günahlar. İnsanı yani o gün ölse cehenneme girer. Onun dışında işte bazen küçük günahları da biraz önce anlattığım gibi küçük günahları da küçük görmemeliyiz. Sahabe-i kiram, Peygamberimizin arkadaşları, en ilk Müslümanlar küçük günah işlemiş olsalar da onları büyük dağlar gibi görüyorlardı. Yani o yüzden küçük günah diye geçmeyelim. O, küçük bir günah da olsa onun için de tövbe lazım. Eğer bir kul hakkını Çiğnemişsek, helalleşme gerekiyorsa bizim tövbe etmemiz burada estağfurullah demekle bitmeyecek. O adama da gideceksin, diyeceksin hakkını helal et. Ben bir gün sana böyle dedim. O adam o 3 gündür, o 3 gece belki uyuyamamıştır. Yani o adam sana helal edecek, ondan sonra Allah Teala senin tövbeni kabul edecek. Sen günahların çeşitleri kulla Allah arasında tövbe tamamdır. Namaz kılmıyorsun, belki Allah affeder. Ramazan geldi, Ramazan orucu tutmuyorsun, Allah affeder. Bunun için tövbe yeterli. Bir de tekrar namaza, ibadete başlaman gerekiyor. Ama kul hakkına girmişsen Allah Teala diyecek ki sen o adamdan ilk önce dünyada hakkını helal etmesini rica edecektin. O sana helal edecekti. Ondan sonra ben seni affederim. Sen bunu yapmadığın için ben de şimdi affetmem der kıyamette hesap gününde. Atın cehenneme der. Allah muhafaza, Allah muhafaza, Allah korusun. O yüzden yani bu güzel bir temiz, tertemiz bir tövbe olmaya çalışalım. Mevlütlere giderken böyle ha ben filan kişiyi göreyim, ahiretimi göreyim, arkadaşımı göreyim. Yok ben yıllarca bu adamı görmedim. Onunla görüşeyim. O niyetle değil. Allah rızası için. Orada tövbe var, orada Kur'an var, orada dua var. Allah sözü var en azından. Yani biz bu niyetle mevlide, cenazeye, camiye gitmeliyiz. Yani bir yerde Allah için toplanacaksak Allah için gideceğiz. Biz burada şu an sadece çocuğumuzun adını koymak için değil, o bir bahane. Bizim buradaki amacımız ezan, şimdi adını koyarken biz ne okuyoruz? Ezan okuyoruz. Ezanın içinde Allahu Ekber diyoruz mu? Diyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah diyoruz mu? Diyoruz. La ilahe illallah diyoruz mu? Diyoruz. Hep Allah ismi geçiyor. Demek ki Allah için toplanmışız. Yani inşallah Allah Teala böyle bir inançla bizim de burada tövbemizi kabul eder. Buyurun. Ben estağfurullah derken siz de içinizden veyahut da erkekler sesli de benimle de birlikte diyebilirsiniz. Diyelim cümle günahlarımıza tövbe. Estağfirullah. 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 El azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Tevbeten abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, aman ya Rabbi, eğer bizim elimizden ve ayağımızdan ve gözümüzden ve kulağımızdan ve dilimizden ve bütün azalarımızdan bilerek bilmeyerek kelime-i küfür, günah, isyan, hata ve şirk sadir oldu ise biz onların cümlesine tövbe ettik, pişman olduk, bir daha yapmamaya azmü cezmü kasteyledik. Peygamberlerin evveli Adem Safiyullah, ahırı bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu ikisi ve bu ikisinin arasında gelip geçen peygamberler haktır ve gerçektir. Cümlesine inandık, iman ettik. Amen ve sadekna, dilimiz ile ikrar ve kalbimiz ile tasdik ettik. Haktır ve gerçektir. Âmentü billahi ve bimâ câe min indillah. Âmentü bi Resulillah ve bimâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala vel ba'thu ba'del mevti hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bütün geçmişlerimizin affı için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ümmetimizin ve milletimizin selameti için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abdike ve ana ala ahdike ve adike mastata'at. E'udhu bike min şerri ma sanat. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi ve firli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affı mağfiret eyle. Amin. Bi rahmetike erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için, dualarımızın kabulü için,
Uyuyayım.
geçmişlerimizin, Osmanlı ecdadımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları için El Fatiha. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebina habibina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin, amin, amin ya Rabbi. Allah kabul eylesin.
Sağ olasın.
Sizler de sağ olunuz. Hakkınızı helal edin.